Herkese yeniden merhabalar. Ben Buse. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yine sizler için kamera karşısına geçtim ve güzel bir video çektiğimi umuyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Gerçekten çok keyifliyim ve moralim, motivasyonum yerinde. Umarım sizler de gerçekten çok ama çok iyisinizdir. Sizleri tanıdığım için gerçekten çok mutluyum. Hepinize de ayrı ayrı birer birer teşekkür ediyorum. Zaten genelde yorumlarınıza dönüş yapıyorum. Hep güzel dileklerinize güzel cevaplar vermeye çalışıyorum. Çünkü sizler benim için çok önemlisiniz ve çok değerlisiniz. Ben öyle aman yorum atmış cevap vermeyeyim demiyorum. Çünkü sizler beni düşünerek bu güzel şeyleri yazıyorsunuz. O yüzden ben de sizlere güzel güzel dileklerde bulunmayı çok seviyorum. Bugün böyle birazcık girişimiz teşekkürlü gibi bir giriş olacak. O yüzden hemen lafı çok uzatmadan teşekkürlerime sıra sıra başlamak istiyorum. Öncelikle kanalımız gerçekten yavaş yavaş da olsa şükür ki büyüyor. Sizlerle beraber güzel bir artık kitle edindik, çevre edindik. Yani çok güzel ablalar tanıdım burada. Gerçekten hepsine çok teşekkür ederim. Aynı şekilde çok güzel arkadaşlar, kardeşler kazandım. Hepinizin desteği benim için çok önemli ve çok kıymetli. Bugün 207. abonemiz oldu. Yani dediğim gibi kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Sizlere teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız, iyi ki benim yanımdasınız. Sizler olduğunuz sürece kendimi daha iyi ve daha mutlu hissedeceğim. Öyle yani, bu şekilde. Sizleri seviyorum. Çok söyledim bu lafı, farkındayım ama gerçekten hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Umarım sizler de beni çok seviyorsunuzdur ve beni burada gördüğünüz için mutlusunuzdur. Lafı çok uzatmadan hemen ki bugünkü göstereceğim eşyaya hemen geçmek istiyorum. Şöyle bugün sizlere tek bir ürün göstereceğim ama çok hoşuma gittiğini söylemeden de edemeyeceğim. Bugünkü ürünümüz şöyle Nature Love markasının orta sehpası. Ben bu orta sehpayı BİM'den almıştım. Normalde bu ürün bir sene önce aldım ben ama bir sene önce bir ara gelmişti bu. 100 liraya gelmişti. Ben de alayım mı almayayım mı arasında kalmıştım. Tereddütlüydüm. Bir gün öyle markete sadece öylesine gezmeye girdim ve bir baktım ki tabii ki evet, tahminlerinizi almak isterim ama duyamıyorum maalesef sizlere. Tabii ki Buse bu ürünü 100 liraya almadı. Evet, nerede indirim, nerede uygun fiyat varsa hepsini buluyorum diyorum sizlere. Beni bol bol takip edin. Beraber güzel güzel indirimli, uygun fiyatlı şeyler alalım. Bu ürün normalde 99 liraydı. Sadece ellerinde bir tane kaldığı için orta sehpamı 40 TL'ye aldım. Şaka değil, gerçekten 40 TL'ye aldım ve bu fiyata çok ama çok güzel bir ürün. Hemen şimdi sizlerle beraber kutu açılımını yapacağız ve ben sizlere bugün bu ürünün özelliklerinden birkaç bir şey bahsedeceğim. Şöyle söylemem gerekirse bu ürün demonte olarak orada bulunuyor. Siz bu ürünü istediğiniz yere, istediğiniz şekilde kurup o şekilde yerleştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Özel tasarım bir ürün. Ayrıca ölçülerinden bahsedeceğim. 40 santim yüksekliği var bu ürünün. 70'e 70 santimde tablosu, yani genişliği var. Gerçekten çok şık ve çok güzel duran bir ürün. Ayakları da metal, siyah. Hepinizin bayılacağına gerçekten eminim yani bu ürünü eğer yine gelirse BİM'lerde olursa ya da marketlerde sizlere paylaşacağım. Gerçekten ben çok memnunum. Sizlerin de memnun kalacağınıza inanıyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hemen sizlerle beraber kurulumumuzu yapmaya başlayalım. Evet canlar, şimdi ben kutuyu açtım. Size çok uzun olmasın diye hemen gösteriyorum. Kutu içerisinden şöyle vidalar çıkıyor. Şöyle bir adet kurulum kağıdı. 2 adet metal ayak. Ve bir adet de mermer desenli üst tablomuz. Şimdi ben bunları şöyle elimdeki tornavidamla kurmaya çalışacağım. Normalde bu ürünü matkapla kurmak gerekiyor. Fakat ben şu an elimde kullanmayacağım için matkapla sabitleme yapmayacağım. Ben sadece size göstermek amaçlı ufak bir kurulum gibi bir şey yapacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber orta sehpamızın kurulumunu tek başımıza yaptık. Evet, kimsenin yardımını almadan, kimse yokken tek başımıza sehpamızın kurulumunu yaptık. Umarım çok keyifli bir video olmuştur ve işinize yarayan bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Her zaman yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Desteklerinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki sağlıklı günde görüşmek üzere.